Merhaba, Klüh Entegre Tesis Yönetim Hizmetleri Şişecam Fabrikası'na hoş geldiniz. Ziyaretiniz sırasında, sizlerden şirketimiz tarafından belirlenen iş güvenliği kurallarını hatırlamanızı ve uygulamanızı, kampüsümüzden sağlıklı ve güvenli bir şekilde ayrılmanızı isteriz. Sorularınız olması durumunda iş güvenliği birimi ve veya ziyaret edilecek alan birim sorumluları ile iletişime geçebilirsiniz. İlk olarak, güvenlik girişi kayıt işlemleriniz sonrasında sizlere verilen reflektörlü yeleklerinizi giyiniz ve sizlere verilen ziyaretçi kartını kampüs içerisinde bulunduğunuz süre boyunca yeleğinizin yaka cebinde bulundurunuz. Kampüsümüze girdikten sonra güvenlik birimimizin yönlendirmelerine uyunuz. Yaya ve yürüyüş yollarını kullanarak görüşme yapacağınız alana gidiniz. Kampüsümüzü ziyaretiniz sırasında kullanımı zorunlu olan kişisel koruyucu donanımlar bulunmaktadır. Bu ekipmanlar: İş ayakkabısı, reflektörlü yelek ve benzeri ekipmanlardır. Eksik olan ekipmanlarınız hakkında güvenlik birimine bilgilendirmede bulununuz. Kampüsümüz içerisine girerken yüzük, küpe, kolye, bileklik, bilezik ve benzeri takı ve aksesuarları kullanmayınız. Yaya olarak veya araç ile seyir halindeyken cep telefonu kullanmayınız. Ziyaretiniz sırasında yaya ve yürüyüş yollarını kullanınız. Araç ile seyir halindeyken emniyet kemerinizi mutlaka takınız. Kampüsümüzün açık ve kapalı alanlarında izinsiz fotoğraf ve video çekmeyiniz. Sigara içmek için ayrılmış alanlar dışında sigara içmeyiniz. Ziyaretiniz sırasında elektrik panosu, makine ve ekipmanlarına güvenli mesafede bulunun. Kesinlikle dokunmayın. Kampüs içerisindeki trafik uyarı ve yönlendirme levhalarına uyunuz. Kampüs içerisinde kesinlikle araç sollamayınız ve hız sınırına uyunuz. Hız sınırı yirmi kilometre hızdır. İşletmemizde sıfır atık yönetimi uygulanmaktadır. Bu kapsamda oluşan tüm atıklar türlerine göre ayrı renk kutularda toplanmaktadır. Sizler de atıklarınızı uygun renk atık kutularına atınız. Kampüsümüz dışarısında bulunan otoparka araçlarınızı acil çıkış yönünde park ediniz. Otopark alanları dışında araçlarınızı park etmeyiniz. Kampüsümüz içerisinde ise misafir araç park alanları mevcut olup araçlarınızı bu noktaların dışında park etmeyiniz. Kampüsümüzde herhangi bir acil durumda acil durum ekibimizin yönlendirmelerine uyarak sakin bir şekilde acil toplanma noktalarına gidiniz. Kampüsümüzde acil durumlarda kullanılmak üzere iki bölgede acil durum toplanma alanı bulunmaktadır. Birinci toplanma noktamız, güvenlik giriş kapısı önündeki açıklık alandır. Kağıt üretim üç ve dört, kömür kazanı, güvenlik birimi, enerji işletmesi, arıtma işletmesi, boyahane işletmesi, A depo ve idari binada bulunan ziyaretçi, taşeron firma ve tüm personeller birinci bölge toplanma alanına gideceklerdir. İkinci toplanma noktamız, kağıt üretim bir, iki işletmesi karşısında bulunan açıklık alandır.
Converting bir işletmesi, Ambalaj depo, Kağıt üretim bir ve iki, Bobin depo, Converting iki işletmesinde bulunan ziyaretçi, taşeron firma ve tüm personeller ikinci toplanma noktasına gideceklerdir. Ziyaretçi bilgilendirme eğitimimiz sona ermiştir. Eğitime katılım sağladığınız için teşekkür eder. Sağlıklı ve kazasız günler dileriz.